Sevgili dostlar, Erkan Tan'la Başkent'ten devam ediyor. Stüdyomuzda kadına yönelik şiddet, cinsel istismar, bunları konuşacağımız çok değerli bir misafirimiz var. Adı Mualla Çelik Hıdıroğlu, Tüm Kadın Lobisi Derneği'nin başkanı. Ankara'da Tüm Kadın Lobisi Derneği diye bir dernek kuruldu. Onun başkanı. Hoş geldiniz efendim. Sayın Hıdıroğlu, günaydın.
Hoş bulduk.
Mualla Çelik Hıdıroğlu sizinle ve bizimle.
Günaydın.
Mualla Hanım, şimdi kadına yönelik şiddet deyince neyi anlamak lazım?
Kadına yönelik şiddet deyince biz çok basit olarak şunu söyleyebiliriz. Kadının psikolojisini bozan, fiziksel olarak, ekonomik olarak bir tutum, bir zarar oluşmuşsa bu şiddettir.
Şiddet.
Şiddettir. Kadına yöneliyorsa kadına şiddet diye çok basit olarak tarif edebiliriz.
Yani öyle ağzının ortasına bir tane vurmak gerekmiyor, öyle mi?
Tabii ki gerekmiyor. Yani bugün baktığınızda kadına ekonomik olarak para, çalışmayan bir kadına para vermemeniz, çalışmasına engel olmanız, ekonomik olarak sıkıntıya sokmanız da bir şiddettir. Bu ekonomik şiddettir. Fiziksel olarak bir darp yaparsanız, vücudunda fiziksel olarak bir zarar verirseniz bu fiziksel bir şiddettir. Bir de cinsel boyutu var bunun. Kadının istemediği bir ilişkiye zorlamak, zorla doğum yaptırmak, bunlar da cinsel şiddete giriyor. Bunların hepsi bir şiddet örneği.
Evet.
Aslında şiddet insanlık haklarına bir saldırıdır. İnsanlık onuruna da bir saldırıdır. Kadının gururuyla oynamak da bir şiddettir. Bu insanlar için olursa normal şiddet diyoruz ama kadına yönelirse de kadına şiddet diyoruz.
Peki Mualla Çelik Hıdıroğlu Tüm Kadın Lobisi Derneği Başkanı olarak bunu konuşmak üzere programımızda bugün de Ankara'da önemli bir toplantı yapacaksınız.
Kısaca böyle.
Onun da yeri gelmişken hatırlatalım, sonra bir daha söyleriz, bir daha anımsatırız.
Evet.
Nerede olacak o?
Şimdi bu ikinci bir panel. Daha önce yapmıştık. Bu da Ankara Üniversitesi'nde rektörlük binasında 100. yıl salonunda saat 2'de.
Evet.
Aslında bu tür panellere maalesef kadınların katılımı da çok az oluyor. Gerçekten sorun yaşayan. Halbuki biz bu tür çalışmaları onlar için yapıyoruz. Haklarının ne olduğunu, ne yapabileceklerini yol göstermeye çalışıyoruz. Bizim amacımız şu da değil Erkan Bey. Yani gel işte kocana karşı çık. Ondan sonra da iki tane de sana darp yapsın, kavga et. Tekrar şiddet gör değil.
Evet.
Haklarını bil. Bu haklarla erkeğin eğitimi de çok önemli.
Ya bir de böyle bir durum var, öyle mi yani? Hakkını arayayım derken ayrıca şiddete uğruyor.
Derken bir daha kesinlikle bu sefer baskı altına alıyor. Korku nedeniyle hiç gidemiyor. Bir kısır döngü aslında. Kadın yapmak istiyor, korku var, baskı var. Bu korku ve baskıyı da Onu engelleyen bir faktör. Ama biz şunu söylüyoruz. Bir kere şiddet gören kadının ruhsal ve fiziksel olarak bir takım sıkıntıları oluyor. Bu kadını düşünün ki çocuk yetiştirecek. Çocuk yetiştiren çok kutsal bir varlık kadın. Niçin biz bu konulara giriyoruz? Kadın o kadar kutsal bir varlık ki. Çocuğunu yetiştirecek, ruh sağlığı yerinde olmayan bir kadının yetiştireceği çocuklar bu toplumda ne kadar faydalı olurlar?
Doğru.
Öncelikli olan konu bu aslında. Sağlıklı bir toplum.
Çünkü kadının mutluluğu, huzuru, sağlığı, milletin mutluluğu, huzuru, sağlığı anlamına geliyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bir de biliyorsunuz cinsel istismar boyutu var ki biz bunu da çok işliyoruz. O da aynı şekilde. Aslında Türkiye'de yaşanan dünyanın sorunu, bu din, dil, ırk gözetmiyor bu sorun. Hem kadına şiddet hem cinsel şiddet. Ancak bizim toplumda da gerçekler ortaya çıkamıyor. Araştırma dahi sonuçlarını alamıyoruz biz. Araştırma yapılamıyor. Bunlar üzerine çok önemli.
Çok önemli bakın, çok önemli. Başlık başlık zaten söylüyorsunuz bu konudaki sorunları.
Evet.
Bir, toplantı düzenliyoruz, şiddet mağduru olanlara ulaşamıyoruz. Onlar gelmiyorlar. İki, sayısı bile belli değil bu işlerin.
Evet. Aynen öyle.
Tabii sayı döküm önemli ki ilaç verilecek.
Veri alacaksınız ki kesinlikle bir kere analizleri yapmak lazım.
Evet.
Bugün medyada dahi mesela sizler veriyorsunuz Erkan Bey. Çok da güzel biz görüyoruz medyada ama neyi görüyoruz? Hep şiddetin haberini görüyoruz. Ama neyi görmüyoruz? Sonuçlarını görmüyoruz. Evet. Biz istiyoruz ki bu anlamda çığırtkanlık yapmak değil, bu işin çığırtkanlığı değil. Çözüm yolları. Biz bu işin içinde bir çözüm faktörü olmak istiyoruz. Biz çözüm unsuru olmak istiyoruz. Bunun için en önemlisi bizim için çocuğu şiddete uğrayan veya cinsel istismara uğrayan kadın veya kendisi ne çözüm yolları önermek istiyor.
Çözüm.
Çözüm.
Çözüm. Ne yapmak lazım?
Yoksa olayı sadece haber vermek değil. Önce doğru bilgilere ulaşacaksınız. Bu kadını koruyacaksınız. Çözüm yollarına ulaşacak. Kadını da koruyamıyorsunuz. Ne oluyor ondan sonra? Sadece bir üçüncü sayfada cinayet haberi oluyor. Amaç bu değil. Bunlar bizim içimizi çok kanatıyor.
Evet. Peki efendim, yani şimdi siz efendim panel düzenlediniz, benim neyime lazım panel diyen kadınlara ne öneriyorsunuz? Mesela siz işte belediyelerle çalışıyor musunuz? Onların durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bizim şimdi şöyle
Belediyeler bu işte yeteri kadar sorumluluk alıyor mu? Alan vardır tabii ama.
maalesef şöyle bir sorunumuz var. Biz bunu çalışmalarımız esnasında da görüyoruz. Şimdi ulaşmak için mutlaka belediyelerle işbirliği yapmanız lazım. Bizim bir toplum merkezimiz var. Beypazarı Karaşar'da bir toplum merkezi açtık. Buradaki amaç yine kadınlara ulaşmak. Sadece şiddet de değil olay. Çünkü kadının ekonomik gücünü de olması gerekiyor ki şiddetin bir unsuru da bazen bu olabiliyor. Her zaman değil ama.
Evet.
Çünkü ekonomik gücü yüksek olan kadınlar da şiddet görüyor.
Çok önemli bir bilgi bu, evet.
Bunu sadece şöyle düşünmesin, hani kadın utanıyor, şiddet gören kadın söylemeye de utanıyor.
Niye utanıyor biliyor musunuz? Ekonomik gücü çok yüksek. Eğitimi çok yüksek. O kadın söylemiyor, utanıyor, çekiniyor. Bu veriler hep gizli. Ama bizim zavallı köylü kadınımız dayağı aleni yiyor.
Evet.
Aleni yiyor ve bunu bazen de eşini suçlamıyor. Suçlayamıyor çünkü bunu bir terbiye, bir kusur yapmış da, bir kabahat yapmış da bu kabahatin sonucu yaşadığını düşünüyor. Bunu evin içindeki erkek çocuk da görüyor. O da eşine uygulayacak. Kız kardeşine uygulayacak.
Ve böylelikle aktarılıyor.
Kesinlikle. Bu bir aslında öğretiyoruz.
Öğretiliyor yani. Düzenli bir biçimde aile içi şiddeti öğretiyoruz. Adına gelenek deyip.
Erkan Bey, aynen böyle. Bu işin özeti bu. Biz öğretiyoruz, aktarıyoruz. Aktarınca bu nesiller devam ediyor. Halbuki eğitim işte burada önemli. Yani insanca yaşamak ne demek? İnsanca yaşamak. İnsanca yaşamayı bilmesi lazım. Bir kere bu kavramı anlaması lazım. Kadın bunun hak olduğunu bilmesi lazım. Yoksa amaç karı koca arasında, eşler arasında sorun çıkarmak değil.
Evet. Bir de böyle bir sonuç doğuyor değil mi? Yani size gelip haklarını öğrenince ayrıca dayak yemeye başlıyor.
Tabii. Hepsi için konuşamayız ama istisnalar olabiliyor.
Efendim siz ekonomik durumu iyi olanlar da şiddete muhatap oluyor dediniz.
Kesinlikle. Kesinlikle ekonomik şiddete uğramıyor ama o da fiziksel şiddete uğruyor. Bu tür örnekler var. Bakın o kadar ilginç ki ben buradan biraz önce es geçtim orayı. Çok önemli bir şey. Bu belediyelerle ilgili çalışmalarda size şunu söyleyeceğim. Sığınma evleriyle ilgili o kadar büyük problemler var ki, eksiklikler var ki bir an önce buna el atılması lazım.
Hı.
Ben belediyelerin bu konuda iyi niyetli dahi olsalar fazla bir şey yaptıklarına inanmıyorum. En azından öncelikleri bu yönde değil, tercihleri bu yönde değil.
Değil.
Başka konularda bunu en alta atıyorlar. O kadar önemli bir konu.
Yani kadın sığınma evi kurmak, işletmek, bununla ilgili doğru felsefeyle, doğru ilkelerle harekete geçmeyi en alt sıraya koyuyorlar.
Yok. Tercih etmiyor. Etse sorun çözülmeyecek bir sorun değil. Bizim gibi gönüllü insanlar var. Biz dernek olarak buna çok önem veriyoruz. Bu dernek olarak müracaat ettiğimiz her yerde o kadar iyi karşılanıyoruz ki belediyelerden ama sonuç yok.
Sonuç yok.
Sonuç yok. Yani yer tahsisi olsa o yer tahsisinden sonra biz gücümüz de var, çevremiz var. Bunu bir an önce realize edeceğiz. Bizim gibi eminim ki birçok STK var veya gönüllü hayırseverler var.
Evet.
Bunları yapacaklar. Geçen yıl bir olay oldu. Ben bunu özellikle de vurgulamak istiyorum. Bize bir şekilde dolaylı olarak bir hanımdan bahsedildi. Bu hanımın 3 çocuğu var. 2 kız, bir erkek. Erkek çocuğu, kız çocuğunun en küçüğü cinsel tacize uğruyor. Cinsel taciz dediğimiz biraz daha aslında bunu hani halk diliyle söylersek akraba içi taciz, tecavüz diyelim.
Evet. Akraba, yani eve girip çıkma.
Akraba da demiyorum, aile içi diyorum.
Evet. Aile.
Çünkü zaten bu ensest olaylarında Mağdurların durumlarına bakıyorsunuz. Yapılan incelemeler onu göstermiştir. %80, 79, 80'e yakın bir rakamla en yakını ana, baba, kardeş, birinci derece akrabalardan oluyor. Yakın olanlardan oluyor.
Evet.
Bu hanım bize söylediler. Hanımın küçük kızı cinsel istismara uğruyor. Yine aile içinde. Sesini çıkarmıyor. Büyük kızı uğruyor, sesini çıkarmıyor. İkinci çocuk da olunca kadıncağız artık yine söylemiyor.
Baba mı yapıyor?
Dede. Dededen geliyor.
Allah.
Ve dede.
Dede önce torunlarından, öz torunlarından birine, ondan sonra da
Ondan sonra da anne sesini çıkarmıyor. Biliyor, sesini çıkarmıyor. En önemli sorun burada zaten. Kadın sessiz kalmayacak. Anne sessiz kalmayacak. Bakın ilk kızına yapıldıktan sonra sessiz kalıyor. İkinci çocuğuna. Bunun üzerine yakınlarından biri fark ediyor olayı. Fark edince o kadıncağız müracaatta bulunuyor, şikayet ediyor. Dede sonuçta yargıda yargılanıyor ve içeri alınıyor. Ceza alıyor, bu anlamda bir cezası var. Peki kadın şimdi tamam, buraya kadar güzel. Kadın ne yapacak? Kadıncağız ortada kalıyor. Çünkü kocası evden atıyor.
sen benim babama iftira attın filan.
İftira attın diyor, rezil ettin diyor. Bir de toplum değerleri var. Kadıncağız ortada. İki tane kız birden
Yani kadınla kadıncağız hem çocuklarından birine dede
öbürüne de yapıyor, bir de küçüğe.
yapıyor, çocuklarından biri kurban oluyor.
Evet.
Ondan sonra öteki çocuğa da yapıyor aynı dede. Aynı evde çünkü.
Aynen öyle. 9 yaşında çocuk.
İkinci çocuk da kurban oluyor.
9 yaşında.
Kadının kocası da sen bizi rezil ettin diye kadını çocuklarla beraber sokağa atıyor.
Kadın ortada kalıyor. Bu anda bize geldi. Ne yapacak? Hemen el uzattık. Çok böyle sağ olsun çevreden de canı gönülden yardım etmek isteyenler oldu. Önemli olan burada maddi bir imkan sağlamak da değil sadece. İş bulundu, yerleştirildi. Ama en önemlisi neydi biliyor musunuz Erkan Bey? Acı olan. Bu kadın sığınma evine alınmadı.
Allah Allah. Niye?
Evet. Çünkü oğlu, erkek çocuk 14 yaşında. Büyük ya adlediliyor erkek çocuğu. Onun için alınmıyor. Peki bu kadın 14 yaşında erkek çocuğu olan kadın ortada mı kalacak? Bakın en basiti. O kadar çok problem var ki. Bu kadın sonuçta bir yere yerleştirildi. Korkuyla yaşıyor. Bir kere ismini saklıyor. Her türlü sıkıntısı, korunma sıkıntısı var. Sonuçta yeni duydum. Evine geri dönmüş.
Bunlar son derece acı. Burada işte devlet, belediye, STK'lar, insanlar, gönüllüler, herkesin el birliğiyle sorun çözümü.
Bu hepimizin sorunu.
Hepimizin sorunu. Bu sadece o kadının sorunu değil. Bu o ailenin de sorunu. Bu toplumun sorunu. Hasta bir toplum yetiştiremeyiz. Çünkü düşünebiliyor musunuz? O kadının, o çocukların, etrafın, yani buna hepimiz el atmalıyız. Bu benim ilgilendirmez, aman bu konu çok acı diye lütfen kulaklarımızı tıkamayalım. Acı konularda maalesef insanlarımız duymak istemiyor. İnsanlar da duymak istemiyor. Sadece yardım olarak, yani para yardımı yapayım, onu yapayım, vicdanımı rahatlayayım. Değil. Değil. Böyle değil. Öncelikle belediyelerden duyacaksın, bileceksin.
Önce bir duyacaksın kardeşim. Yani kaçmayacaksın da. Yani bizi, ey ahali hele bir dur, zaplama. Başka kanala atlama. Ey ahali dur, zaplama. Başka kanala atlama. Çünkü diyor Mualla Hanım, Mualla Çelik Hıdıroğlu, bunu yaparsan sorun kendiliğinden kaybolmuyor.
Kesinlikle. Kaybolmuyor. Önce anne ve kadına düşüyor. Ama ondan sonra da bizlere düşüyor. Duyduğu anda bu tür konuları saklamayacak. Saklanmayacak. Bu konular yetkili mercilere gidecek. Bir kere yargı kısmı çalışması lazım. Ondan sonra belediyeler. Belediyelere çok önemli bir görev düşüyor.
Kanun görüşüyoruz kaç zamandır.
Bu konu tercihim, yani gördük bunları, daha farklı konular tercih ediliyor. Bu çok önemli değil diye atılıyor. Halbuki bu konu çok rahat çözülecek konu.
Yani bunun kanunu da var ama yok, hayata geçmiyor.
O kadar geçmiyor mu?
Siz gidiyor musunuz mesela, siz bir işte Tüm Kadın Lobisi Derneği diye bir dernek kurmuşsunuz. İşte güçlü, varlıklı, zengin, çevresi olan kadınlarsınız. Kocalarınız da öyle. Gidip bir belediyeye söyleyin, bir tane siz yapın.
Biz istiyoruz bunu ama yer tahsisi olması lazım. Yer tahsisi olsa zaten sorun çıkmaz.
Çıkmaz.
Burada sorun bu.
Yani bunu yapıyorsunuz ama bürokrasiden.
Yapmak istiyoruz, bürokrasi engel oluyor. Bir toplum merkezinde bile sizi çok güzel ağırlıyorlar, teşekkür ediyorlar, inanılmaz diyorlar. Çok proje götürdük biz böyle. İnanılmaz diyorlar. Daha sonra bilmem kim düşünelim dedi, bilmem ne yapalım. Bürokrasi maalesef birçok şeye engel oluyor.
Allah Allah, yani sen yapmıyorsun bari bir yer ver de biz yapalım.
Her konuda olduğu gibi burada da bürokrasi. Aynen öyle. Ama
Gene sen idare et filan diyorsunuz.
zaten biz değil, sosyal hizmetler giriyor devrede, sadece biz yokuz. Biz bu işin bir yerinden tutuyoruz, oluşturuyoruz. Yani burada dernek olarak biz TÜKAL, hadi yaptık değil. Önemli olan o değil zaten.
Evet.
Burada hepimiz için geçerli olan bir şey var. Yapmamız gereken bir şey var. Bizlerin birikimi var, çalışma hayatında değişik sektörlerden biz kadınlarız. Bilgi birikimimiz var, becerilerimiz var. Onların hepsini bir yerlere aktaralım istiyoruz. Ya müsaade edin aktaralım. Bu bilgi birikimi bizde var. Hevesliyiz çünkü bugüne kadar ülkemiz sağ olsun, devletimiz, yani biz şanslı insanlarız.
Birçok şey aldık. Artık biz de bir şeyler verelim istiyoruz. Çok hevesliyiz ama dediğim gibi maalesef bürokrasi, maalesef farklı nedenlerle olmuyor. Yani 2-3 yıldır çabaladığımız konular var. Bir adım ileri gidemiyorsunuz. Halbuki bu kadınlar için o kadar önemli ki. Bakın çok enteresan bir şey var. Bir de sığınma evleriyle ilgili güvenlik sorunu var. Biliyor musunuz ki sığınma evlerine kadınlar bir gizli koruma altındalar. Yerleri bile belli olmaması lazım değil mi?
Evet.
Dolmuş seferinde sığınma evinin önüne gelenler diye indiriliyor. Düşünebiliyor musunuz? Bu kadın nasıl korunacak? Ödü kopuyor zaten.
Sığınma evi durağına geldik diyor adam ha.
Evet.
<laughs> Can ne desin o da adam nasıl?
Yani burada şöyle bir şey var. Yani bu işin bir
İşte oraya böyle bir yer yapılınca tabii önemli bir yer olmuş oluyor.
ama gizli olması lazım.
Evet.
Bunların gizli olacak. Bir, bu işin tespit konusu var.
Yani.
Önce bir tespit edilmesi. Yani şiddete uğrayan kadının cinsel istismarı
Ya siz ama bizim yüreğimizi yaktınız sabah sabah şu kadının hikayesini anlatmakla efendim.
ama işbirliği yapmamız lazım.
Ama siz dediniz ki kulağınızı kapamayın.
Aynen öyle. Böyle bir hakkınız yok.
Ya pazartesi sabah sabah niye kapamayayım kardeşim kulağımı? Seni mi dinleyeceğim şimdi?
Kapamayacak.
Hayatımı alt üst ettin bu anlattığın hikayeyle.
Yalnız çok ilginç.
Mualla Çelik Hıdıroğlu derse, bize de kızarsa ya sen de niye çıkarttın sabah sabah bu kadını, bizim hayat gözümüzü kararttı, vicdanımızı kararttı.
Erkan Bey, şöyle bir şey var. Peki ben size bir şey sorayım. Herkesin kendine sorması gereken bir şeyi var. Çocuğu olan aileler şunu sorsun kendine. Kendi çocuğunun cinsel istismara uğramadığını nereden biliyor? İlgileniyor mu? Çok yakınımızda, uzağımızda değil bunlar. Bakın %39'dan bahsediyorum. %20, şimdi elimizde veriler yok.
Ya %39 mu?
Şöyle söyleyeyim.
79 demişti bize.
Kadına şiddet. Ben şu anda cinsel istismardan bahsediyorum.
Evet.
Cinsel istismarda Türkiye'de şu andaki elimizde olmamasına rağmen düşünülen rakam %20. Yani her 10 çocuktan 2 cinsel istismara uğruyor. Sizin çocuğunuz da uğramış olabilir, söylememiş olabilir. Çocuklarınızdaki davranışları da takip etmeniz lazım. Bir çocuktaki değişikliği en önce anne bilir.
Evet. Orada biz bir tweet atalım. Biliyor musunuz Türkiye'de her 10 çocuktan 2 tanesi cinsel istismara uğruyor.
Maruz kalıyor.
Sizinkinin uğramadığı ne malum?
Aynen öyle. Nereden biliyorsunuz? Çocuklarda ani değişiklikler oluyor. Ya bunlar ergenlik deniyor, ya hiperaktif deniyor şimdi yeni moda terimle. Hep bütün çocuklar hiper değil ama aslında bu çocukların bir sorunu olup olmadığını bilemezsin. Çocuk gizleyebilir. Anne değil, anne <laughs>
Sabah sabah gene sinirimizi bozdunuz. Her 10 çocuktan 2 tanesi cinsel tacize uğruyor.
Yani cinsel tacize uğruyor.
Sizinkinin uğramadığı ne malum?
Evet.
Nereden biliyorsunuz? Şimdi bunu tweet olarak atacağız. Bu tabii yeterince dehşet bir başlık.
Kesinlikle. Ama maalesef şöyle bir şey, Durum bu. Yani beğensek de beğenmesek de durum bu. Bunu bilirsek insanlarda şöyle bir şey olmam, vurdum duymazlık olmayacak. Benim çocuğum olmuyorsa, bana olmuyorsa önemli değil. Ah vah vah, iyi ki, hani çok üzüldüm. Bizlerde genelde çok yapılan bir şeydir. Çok üzüldüm ama içimizden de şöyle düşünürüz. İyi ki benim başıma gelmedi
Ya, evlerden uzak tutsun Allah filan.
deriz. Ama senin başına geldiği zaman ne olacak? O çocuğunun evleneceği kişinin başından geçmeyecek. O kadar yakınımızda ki her şey. Bu toplum bizim toplum. Bu ülke bizim ülkemiz.
Yani şimdi ey ahali zaplama, başka kanala atlama. Her 10 çocuktan 2 tanesi cinsel tacize uğruyor. Bunların %80'i eve girip çıkan birinci derecede yakın akrabalar tarafından yapılıyor.
Aynen.
Seninkinin olmadığı ya da yarın öbür gün olmayacağı ne malum. Bugün sen kulak tıkama ki senin başına geldiğinde başkaları da senin yanında olabilsin. Bu da önemli.
El birliği, el birliği.
O hikayeyi bir daha anlatır mısınız? İsterseniz yavaş yavaş onunla sona doğru gelelim. O acı da olsa hikayeyi bize bir daha anlatır mısınız? Gerçek.
Bu gerçek gerçek. Yani bu gerçek. Hatta bugünkü panelimizde de yine onu da ben Erkan Bey üzerinde özellikle duruyorum. Bugünkü yapacağımız panelde de Sayın Cem Düzova'nın Kadın Ölüleri diye senaryolaştırdığı bir öykü var. Bunun bir tanesini oynanacak Özlem Gür, devlet sanatçısı Özlem Gür tarafından oynanacak. Gerçek hikaye o kadar acı bir hikaye ki bu kayıtlara intihar diye geçmiş bir olay. Kayıtlarda var intihar diye ama gerçek bir olay.
Peki onu anlatın.
Bu uzun bir hikaye ama sonuçta şöyle. Cinsel tacize uğrayan bir çocuk, kız çocuğu, hikayede olursa şimdi anlatırsam da tadı kaçar. Orada izlesinler istiyorum, gelsinler izlesinler. Burada da bir dede aile içinde.
Dede yapıyor. Açıkça söylemiyor.
Dede olabilir. Bakın yakın aileden kastımız şudur. Baba, kardeş, dede, dayı, amca, yakın, amcaoğlu, yakın.
Amcaoğlu, dayıoğlu.
Diğerinin de oranı %20'lere geliyor. Şöyle size söyleyeyim. Hiç tanımadığı bir kişiden cinsel tacize uğrama oranı %10. %90 da diğer. Yakın çevremiz.
Yani dede, amca, halaoğlu, amcaoğlu, dayıoğlu, baba, erkek kardeş.
Bunu nasıl Bunu şöyle de düşünüyorlar. Mesela çocuk diyor ki beni seviyor, nasıl sevdiğini bilmiyor. Babası da tarafından cinsel tacize uğramış bir çocuğun ifadesi şu. Arkadaşına soruyor. Bu da gerçek bir hikaye. Arkadaşına soruyor. Senin baban nasıl seviyor seni diyor.
Çocuk söylediğinde Allah Allah diyor, kendi kendine bir muhakeme yapıyor ama nereye müracaat edeceğini çocuk korkuyor. Yavrum ya korkuyor ya da doğru davranışı bilmiyor. Davranış bozukluğu çıkıyor. Sevmek böyle mi acaba baba tarafından, kardeş tarafından? Buradan da şu anlaşılmasın Erkan Bey. Her çocuğunu seven ondan sonra başını okşadı, kucağına aldı, öptü, bu cinsel taciz gibi değil. Bu da değil. Cinsel tacizden anlam çıkan anlam bu olmamalı.
Hı hı. Buna yol açmamalı.
Buna yol açmamalı.
Ne diyor ki anlatıyordunuz?
Biz ondan bahsetmiyoruz. Öykü şu. Tekrar edeyim. Bir hanım 3 çocuk, 2 kızı var, bir oğlu var. Kızının büyük kızına dede tecavüz ediyor. Hem cinsel taciz var hem tecavüz var. Anne ses çıkarmıyor. Dede ikinci çocuğa da aynı şekilde cinsel tacizde bulunuyor. Bir kadın, başka bir kadın, yakın bir kadın, komşu, akraba bir kadın olayı anlıyor ve müracaat edip şikayet ediyor, dede ceza alıyor. Anne ortada kalıyor, biz devreye girdik. İşte bir şekilde bu kadıncağızı birçok gönüllü girdi. Sadece bizde demek de değil, o çok sevindirici bir olaydı. Anneye iş bulundu, yer bulundu. Anne çocuklarıyla oraya yerleşti. Büyük oğlu erkek çocuk 14 yaşında diye sığınma evlerinde kabul edilmedi. Sonunda bu anne döndü dolaştı, baba evine geri geldi. Ki eş yer geldi, kaldı.
Yani bütün o iğrençliklerin yaşandığı eve geri dönmek zorunda kaldı.
Korkuyordu zaten eşinden çünkü eşi evden attı.
Şimdi sen bizi rezil ettin filan diye.
Evet, evet. İşin acı kısmı bu. Bu az yaşanılan bir olay değil.
Peki bugünkü panelde neler var ve nerede bir daha söyleyelim.
Bu panelin, bu ikinci panelimiz bizim aile içi şiddet ve cinsel istismar önlemenin yollarım. Ankara Üniversitesi'nde rektörlük binasında 100. yıl
Hı.
salonunda saat 2'de. Dinlemelerini arzu ederiz. Bize ulaşabilirler. Bu konuda çalışan STK'lar da var, diğer STK'lar bize de ulaşabilirler. Biz bu işi el ele çözeceğiz.
Orada da bir oyun sahneleyeceksiniz. Onu dediniz az önce.
Bir gerçek öykü.
Onu kısaca alalım.
Aile içi şiddet, yani şiddet görmüş veya cinsel istismara uğramış kadınların öyküsü bu. Bu öyküde de bir tane öykü zaman açısından sorun olduğu için sadece bir öyküye oynanılabilecek. Yine cinsel istismarla ilgili bir oyun, gerçek bir oyun. İntihar eden bir kadının gerçek hikayesi. Niye intihar ettiği ile ilgili bir oyun.
Peki efendim demiş ki bir seyircimiz, kardeşim tamam siz bunları anlatıyorsunuz da başına bu işler gelen kadın ne yapacak onu anlatmıyorsunuz demiş. Zaten siz de onu söylüyordunuz ama hani biz...
Evet, çok kısa olarak şöyle söyleyeyim. Bunlarda ilk yapılacak şey kolluk kuvvetlerine, karakollara gidebilirler. Küçük yerlerdeyse karakollara müracaat edebilirler. Valiliklere, kaymakamlıklara müracaat edebilirler. Oradaki sosyal hizmetlere müracaat edebilirler. Alo 183 hattı var sırf bu için oluşan. Alo polis var.
Bu tür yerlere çok rahatlıkla ulaşılabilir. Yardım almak isteyen kadınlar, mesela avukat tutamayan, gücü olmayan kadınlar var. Baronun bu konuyla ilgili birimleri var. Bu konuda da danışmanlık yapıyorlar, avukatlık hizmeti verdiriyorlar ve en ufak bir şeyde talep edilmiyor.
Çok önemli retweetler alıyoruz sizin söylediklerinizle ilgili. Her 10 çocuktan ikisi cinsel tacize uğruyor. Sizinkinin uğramadığını nereden biliyorsunuz dediniz.
Evet.
Bunu herkes gönderiyormuş birbirlerine.
Önemli ama çok önemli.
Retweet olarak yani sabah sabah nereden geldiniz efendim siz hayatımıza?
<laughs>
Kapatıyorduk biz gözümüzü. Yok oluyordu bütün bunlar.
Şöyle düşünelim. Bugün canınızı sıktık ama yarın çok mutlu bir yarına gözümüzü açalım. Bugün için iç karartıcı görünen konu, çözmemiz bir gereken konu.
Öyle mi?
Bu sorunu lütfen halı altına atmayalım.
Bu çözümü kolay, öyle mi?
Çözüm şöyle, çok zaman alıyor ama el ele verdiğinizde yapamayacağınız şey yok. Bu uzun bir süreç. Medyaya da iş düşüyor. Erkan Bey, sizlere iş düşmüyor zannetmeyin.
Evet.
Sizlere çok büyük işler düşüyor.
Yapıyoruz ya işte, haberlerini yayınlıyoruz ya efendim.
Yapıyorsunuz, haberler sadece haber olarak geliyor. Halbuki bu olayların sonrasını niye kadın öldürülmüşe girmiyoruz? Niye öldürmüş? Bunların altyapı çalışmaları da yapılması lazım. Neden öldürülmüş? Ne olmuş? Sadece haber olmaktan öteye geçemiyor.
Siz biraz önce söylediniz.
Haber...
Büyükşehir yasasını haftalardır konuşuyorsunuz.
Evet.
Peki bu konu kanunla büyükşehirlere görev olarak verildi veya ilçe belediyelerine. Kaç tanesi yaptı?
Bunların yani bu maalesef bu bilgiler yok ki. Ben bunun da olduğunu inanmıyorum. Çünkü gündemde bu yok.
Gündemlerinde yok.
Gündemde değil bu. Bakanımız çok güzel çalışmalar yapıyor Erkan Bey. İnanılmaz güzel. Yani çok takdir ediyoruz. Ama bir tek bakanlığın çözeceği konu da değil bu. Biz el ele toplum olarak el ele vermemiz lazım.
Mesela siz biraz önce anlattığınız o iç burkan olayda dışarıdan bir kadının müdahale edip taciz olayını tespit ettiğini bize de böyle bir görev düşüyor belki, evet.
Aynen öyle. Kendisi yapmadı. Kendisi şikayet etmedi. Korktu. Onu demek istiyorum. Yani etrafınıza da dikkat edeceksiniz. Etrafınıza dikkat edin. Yani yardım, sizden yardım, sessiz yardım çığlıkları isteyen insanlar olabilir. Sessiz çığlık atabilir, duyarsız olmayın. Lütfen duyarsız olmayın.
Bunu da tweet yapalım. Kadına yönelik şiddet ve cinsel istismar konusunda sizden sessiz yardım çığlıkları talep edenler olabilir. Veya sizden yani size yardım, sessiz yardım çığlığı.
Evet. Bakın, görün.
Ne demek bu?
Evet.
Sessiz yardım çığlığı.
Evet, evet. Lütfen sessiz kalmayın.
Bunu tweet atacağız.
Sessiz kalmayın. Bu hepimizin sorunu.
Ya bana ne kardeşim, aile içinde bir mesele. Adam kendi yapmıyor, ben niye yapayım filan.
Bir de ilginç olan ne biliyor musunuz? Karakolların da eğitilmesi lazım. Şimdi gidiyor ya kocandır, sever de döver de. Sen de bir şey yapmışsındır, kızdırmışsındır adamı deyip geri gönderen de çok. Ama bu olay bu kadar basit değil. Onun sonunda eğer kadın ölüyorsa bunun vebalini kim çekecek?
Kadın ölüyor. Cinayetler %400 artmış. Erkan Bey ne diyorsunuz? Son 10 yılda %400 artmış. Çok ciddi rakam. Bunlara sessiz kalamayız. Bizim böyle bir hakkımız yok.
Doğru. Efendim misafirimiz Mualla Çelik Hıdıroğlu, Tüm Kadın Lobisi Derneği Başkanı. Tüm Kadın Lobisi Derneği'nin bugün saat 14'te bir paneli var. Oradan yola çıkarak biz aile içi şiddet, cinsel istismar bu meseleleri konuşuyoruz. Yani uğrayandan daha çok görev düşüyor etrafındakine.
Tabii. Anneye, etrafa, yetkili makamlara çok iş düşüyor. Burada duyarlı olacaklar. Yani gelen kadını göndermeyecek, duyarlı olacak. Çoğuna sessiz ve kadın gidiyor ve geri geliyor. İnanın ki bazı kadınların oraya gitmek için yol parası olmuyor. Bunları da düşünmek lazım.
Yani müracaat makamlarına, öyle mi?
Gidecek, şeye gidecek, adliyeye gidecek. Ya yol parası bunların. Diyor ki kadın, ben diyor tamam oradan yardım alacağım. Hukuksal anlamda yardım alacağım. Ben oraya nasıl gideceğim? Veya gitti bulamadı, tekrar nasıl geleceğim?
Diyeceğim.
Bunların hepsi bir bütün. Yani biz dediğim gibi bir işbirliği yapmalıyız. Bu bir işbirliğidir. Çok önemlidir.
Ey millet uyan! Öyle mi?
Basittir aslında yapacağım şey. Çok öyle değil. Millet de uyansın. Herkes gözünü açsın. Anne de dikkatli olsun. Ama bu annelere de lütfen yardımcı olalım. Bu çocuklara yardımcı olalım. Bizim bunlar kutsal görevlerimizdir diye düşünüyorum.
Efendim Mualla Çelik Hıdıroğlu, Tüm Kadın Lobisi Derneği Başkanı sizinle ve bizimle birlikteydi. Konuştuk vatanı, milleti, memleketi, bunun çok önemli bir konu olduğunu, sorun olduğunu ve hep beraber bu işe el atmamız gerektiğini konuştuk. Reklamlar var yayın akışımızda. Reklamlardan hemen sonra Mustafa Elitaş, Adalet ve Kalkınma Partisi Kayseri Milletvekili ve Grup Başkan Vekili sizinle ve bizimle birlikte olacak.